Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ta izleyicilerle, izleyicilerle evet e, bir böyle etkinlik gibi bir şey yapacağım.
La oğlum gol atacağız.
Ödüllü bir şekilde top oynayacağız. Çılgınlar gibi futbol oynayacağız. E, evet gençler, artık topa tecavüz etmeyi bıraksak da hepimiz ortaya geçsek bir maçı başlatsam. Lütfen, tarafsız olamayacağım. Çünkü bir takıma aitim. Lan bir durun. En çok gol atana belki bir şeyler yapabiliriz ya ama dikkatli olmak lazım.
İçerideyim beyler, içeride, içeri doldur.
Allah.
<laughs> Oğlum bir top.
Sıkıştım.
Ya bu ne mahalle maçı gibi oldu, topu köşeye sıkıştırdınız.
Sahibi geldi, kaç kaç.
Aa, iç içe girin. Siz inanıyor musunuz bu maçın biteceğine?
Atacağım ben bir tane.
<laughs> Oğlum bu topa ne oluyor?
Bak bak ortadayım.
Pas versene o.
Ya Bunny olsaydı daha iyi olabilirdi.
O zaman da boku çıkardı ya.
E tabi ama e, bu yirmi beş K can olayı biraz sıkıntılı ya.
Hayda süre bitti.
Baksana topu sıkıştırıyorlar beş tane terörist.
Süre bitti.
Biz hepimiz dışarıdayız, adamlar topa tecavüz ediyor. altı kişi bir topa giriyor. E böyle kimse gol atmazsa berabere biter. Kendi ödülümü kendim alayım o zaman ben.
<laughs> Adam haklı beyler. Oha adamlara baksana.
Bu ne oğlum, arka arkaya tren yapıp geliyorlar ya.
Bence hepsini öldürmeye oynayalım.
yirmi beş K'yı indirebilecek misin o kadar canı?
Çok can var.
<laughs> Vallahi altı kişi dalarsak tek tek indir.
Sol bomboş abi, sol bomboş hop.
Bak biz ayrı ayrı oynuyoruz, adamların hepsi bir arada.
Bak ortadayım abi.
<laughs> Topun üstüne oturdu.
<laughs>
Abi ben kalede duracağım ya.
Onlar da bir kişi kalede duruyordu. Herkes forvet. Ta- tam bir mahalle maçı kültürü ya.
Allah.
Aha aha defans boş.
Allah.
Lan gol yiyeceğiz lan.
Lan! <laughs> Hayır hayır hayır.
Yok yok.
At direkt at. Güzel. Bak ki bizim kale ora.
Beyler ileri vurun beyler. Taktik maktik yok.
Pas ver pas pas.
<laughs> Taktik maktik yok.
Bomboş bomboş.
Aha hadi. Of ne kesti be.
Vur lan.
Vallahi.
Of of.
Hadi.
İyi.
Ya biz aslında normal oynuyoruz da karşısı bayağı heyecanlı oynuyor.
Yok biz dağıldık, güzel oynuyoruz herifler beşe beş
Çok beraber tutuyor.
Vur vur.
alması çok kolay gol olur da.
Yapma.
Chelsea gibi defans yapıyor şerefsizler.
Bence de penaltı yapalım ya.
Penaltı olsun abi.
Yok biraz bir kere daha maç atalım ya.
<laughs> Tam bir maç daha dönsün. Yine draw biterse penaltılara bırakacağız artık. <laughs> Penaltılarda kim kazanırsa.
Sol sol
Sağa çıkartın beyler şunu.
Onu yemeyin lan.
Bazen ıskada gidiyor bıçak ya. Oturmuyor da.
Lan gol gidecek.
Yok yemeyiz yemeyiz.
Yemeyiz yemeyiz.
Buradan bana bir tane salarsan var ya.
Abi sıkıştı o top şimdi çıkmaz.
Kreatorn abi.
Lan adama bak ya, topu bıraktı bana girişiyor ya.
Beyler kaledeyim, orta açın. Kreatorn abi.
Adam
Pas verir misin? Yukarı ver, yukarı ver. Atacağız ya.
dönüp duruyor top olduğu yerde.
Attık
Çıktı
Çok güzel bomboş.
attık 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 attık.
lan yukarı, kesin şunu vurun.
<laughs> Yardır yardır.
Sağ tık yap sağ tık.
Yapmayın ya.
Abi aramızdan birine çekiliş mi yapacaksın?
Lan bir dur. Çekiliş değil ya. Kazanan takıma ödül vereceğim.
Ha tamam abi.
Da bu gidişle olmayacak öyle bir takım. Penaltılara kalacak.
Hadi vur vur.
Hadi başla. <laughs>
Son bir dakika abi.
Hadi attık attık.
İçe sal, içe.
Atamadık penaltılara. Güveniyorum sizin sol ayağınıza.
Kaleci olacak mı ki penaltılarda?
Olacak olacak tabii ki de. Boş kale eh yani. <laughs> Da penaltıları nasıl yapacağız bilmiyorum. Top o kadar şiddetli gitmiyor. <laughs> Biri zıplaya zıplaya geziyor.
yirmi saniye.
Yukarı oyna, yukarı oyna. Çok da yukarı geçtim lan, oraya kadar top gelmiyor.
Geri sal oradan. Süper.
Bitti bitti.
Uzatma.
O zaman artık penaltılara bırakacağız.
Nasıl yapacağız?
Artık onu çözeceğiz. Map'in mi değişmesini istiyorsunuz?
Yok yok değiştirmeyelim.
Hayırdır? Hepsi aşağı yukarı bu minvalde zaten boyut olarak.
Dur dur dokunma topa, dokunma. Bekle bekle, dokunma topa. Dokunma dokunma dokunma. Ne yapıyoruz?
Duymuyorlar, duymuyorlar seni.
Atacak şimdi.
Bak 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 bak. Bak bak. Ne yapıyorsunuz lan? Baba nasıl seviniyor? <laughs>
Kimse gitmesin bizden ya. Kalalım.
Onlar koşa koşa gelecek. Baba baba bak tiplere bak tiplere. Bak seyyar satıcı görmüş zabıta gibi koşuyor ibneler. <laughs>
Abi.
Ya oğlum bunlarla böyle iş olmaz ki. Yürüyecek mecbur maç olacak yani. Penaltı falan hikaye ya. Olmuyor <laughs> baksana şunlara.
Maç abi aynen. Penaltı zor.
Biri topa eğilmiş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gençler şike yapmak istiyorum. Maçı sizin kazanmanızı istiyorum. Rushlayın artık bir şeyler yapın.
Bam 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 hadi.
Nasıl kazanacağız abi?
Gravity falan açayım mı abi? <laughs>
At aç gravity.
Keşke server benim olsa da istediğimi yapabilsem. Kardeş ne yapıyorsunuz? Abi ben de oturdum üstüne hadi. Hadi.
Kaleciyi çıkarttım hadi abi. Kaleci kışkırttım.
Ya alacağım Negev'i, tarayacağım herkesi.
Oturmayın lan şu topun üstüne.
Hadi abi.
Nereye gitti lan top? Hadi lan! Ah be, en yakın en yakın buydu ha.
Ulan ya.
Duvara mı girdin? Kim girdi lan duvara?
Sıkış. Oha zıpladım.
Oğlum <laughs> bu maç nereye kadar sürecek hiç bilmiyorum.
Kale çok küçük abi.
Yani
Kale büyük olsa bitiririz maçı.
kale daha ne büyük olacak ulan? Saha çok büyük oğlum.
Kale küçük ya.
<laughs>
Ya da sahayı küçültelim, mantıklı.
Yani sa şey e, sahanın yeşil alanının dışında böyle büyük bir alan olması saçma bir kere. Olimpiyat stadı gibi anasını satayım.
Aha bomboş.
Kenarda koşuyorlar artık. Oradan içeri sağ vurayım gol olsun.
Dön
Ver ver ver.
Açtı.
Hadi lan.
Açtı. Hadi be.
Ah be.
Olur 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 olur.
Ulan.
Atarsın.
Oğlum çok heyecanlı lan.
Ranktan daha iyi heyecanlı.
Ah be. Hadi lan. E, direkt e, bir dahakine eğer bu yine draw biterse direkt sola atın topu, sol çapraza. O şekilde bir şeyler yapabiliriz belki.
Yine sıkıştık aynı yerde ya.
Oha, isteyerek vuramam ben öyle.
Hadi boş.
Hadi.
Gol be.
Helal be. <laughs>
Kaleci uyuyor.
Abi şunları bir sıfır yazsana ya.
Bak bir bir diye ağlıyorlar bak.
Sola kaçacağım yine.
Hayır, orada beleşe attılar.
As as as.
Biz bıraktık maçı.
Siz çıkın bakalım bir oradan. Bir çıkın hepiniz bir aynı anda. Bakalım ne yapacaklar onlar.
Kendi arasında yapacaklar.
Beyler gelin kalenin önüne.
Aha.
Aha.
Hadi abi, hadi abi.
Kontra atak, kontra atak.
İleri at onu, ileri at.
Kontra kontra kontra.
Attım.
Çok hızlı gitmiyor lan o top bazen.
Ben ben yapayım, adam koşarak benden daha hızlı gidiyor.
Sağ tıkla yapın.
Şaka gibi.
<laughs> Lan nereye atıyor? Bazen hızlanıyor lan karakter, anlamadım ben de.
Abi bazen iki kere W'ye bastığın zaman hızlı gidiyor.
Aynen iki W.
O ne lan, Minecraft mı bu?
iki W ile hızlandı.
Vallahi mı?
Evet abi öyle.
Vallahi bilmiyordum. Of.
Vallahi koşuyor lan.
Aynen hızlanıyormuş lan, biz deminden beri.
Koşuyor koşuyor. Bunu atarız ha.
Yardır yardır. Bunlar bilmiyordur belki lan.
Koş koş.
Yardır yardır. <laughs> Şikenin dibi.
Lan yemeyin.
Sol bomboş yardır.
Ya haksızlık bir şey yok. Keşke duyabilse sesimi de.
Hayır hayır hayır, bas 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 bas.
Yok yok.
Ne haksızlığı abi?
Kesinlikle yok yani.
Haklı.
Ben üç dört defa dedim penaltı durun diye. İnatla beş kişi koştular topun peşinde.
Şimdi böyle biterse kazanıyoruz değil mi?
Aynen aynen.
Süper. Atamazlar zaten, yine kaleye geçelim.
Bomboş bomboş atın abi. Hayırlı olsun.
Attı attı attı.
Gol. Gol.
Gol!
Lan boş kaleye atamaz çizgiden.
Allah kahretsin. Lan.
Lan nereye atıyor?
Koş.
Hayır hayır hayır.
Aman aman bir beraberliğe draw'a da şey yapamam, katlanamam. Evet. Maç bitti.
Kazandım.
Aynen. Kaç kişisiniz? Şimdi ben size hemen takımdakileri ekleyeyim. Ya da siz bana hemen davet yollayın. Taba basın abi. Ekleyin siz beni hemen.
Yolladım ben.
Abi davet atmışım da kabul etmen gerekiyor herhalde.
Aynen aynen. Şimdi hepinizi toplayacağım.
Ekledim ekledim.
Tekrardan teşekkürler. Şunlara da bir duyuru yapayım da sonra sinirlenmesin, küfür etmesinler bana. Evet arkadaşlar, e, bu turnuvayı benim takımım kazandı. Biraz şike yaptım. <laughs> Şike yok, şaka bir, <laughs> şaka bir yana da şike falan yok. E, hak eden kazandı. Oldukça fazla uzadı çünkü maç. E, böyle ödüllü etkinlikler izleyicilerle her zaman devam edecek, haberiniz olsun. Siz de abone olur, e, grubuma katılın, gruptaki duyuruları takip ederseniz sizler de gelebilirsiniz bu tarz etkinliklere. E, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.